Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bu videoda saat kaç diye sormayı ve bu soruya cevap vermeyi öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Saat kaç diye sormanın iki yolu var. Birincisi, What time is it? Saat kaç? İkincisi, What is the time? Saat kaç? Bu videoda saat kaç sorusuna cevap verirken sadece tam saatleri söylemeyi öğreneceğiz. Hadi gelin birkaç tane örnek yapalım. İngilizce'de tam saatleri söylerken cümlemizin sonuna o'clock kelimesini getiriyoruz. It is 11 o'clock. Saat 11. It is 9 o'clock. Saat 9. It is 4 o'clock. Saat 4. It is 2 o'clock. Saat 2. Bir de AM ve PM kavramlarımız var. AM gece 12'den öğlen 12'ye kadar olan zamanı ifade ederken kullanılır. PM öğlen 12'den gece 12'ye kadar olan zamanı ifade ederken kullanılır. Hadi gelin şimdi birkaç örnek yapalım. It is 6 a.m. dediğimizde saat sabah 6 demiş oluyoruz. It is 6 p.m. dediğimizde saat akşam 6 demiş oluyoruz. It is 10 a.m. dediğimizde saat sabah 10 demiş oluyoruz. It is 10 p.m. dediğimizde saat gece 10 demiş oluyoruz.
It is 7 a.m. dediğimizde saat sabah 7 demiş oluyoruz. It is 7 p.m. dediğimizde saat akşam 7 demiş oluyoruz. It is 8 a.m. dediğimizde saat sabah 8 demiş oluyoruz. It is 8 p.m. dediğimizde saat akşam 8 demiş oluyoruz. Bu videoda öğreneceklerimiz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.